Arkadaşlar, düşünün bir an, yıllarca çalışmış, emekliliğiniz için prim ödemişsiniz, sonunda rahat bir yaşam hayal ediyorsunuz. Derken bir başlık karşınıza çıkıyor. Koalisyon emekli maaşlarını tamamen kaldırmak istiyor. Bu abartılı bir haber gibi görünüyor olabilir ama işin gerçeği şu. Almanya'da emeklilik sisteminde köklü bir dönüşüm başladı. Adı da Aktif Emeklilik. Haziran 2025 itibarıyla hazırlıkları tamamlanmak üzere. Amaç net, emeklilik yaşına gelmiş kişileri tekrar işe döndürmek, hem de vergi muafiyetleriyle teşvik ederek. Ancak bu sistemin kazananları kadar kaybedenleri de olacak. Sonuna kadar dinleyin, çünkü bu sadece emeklilikle değil, adaletle, eşitlikle ve yaşlılıkta insanca yaşamla ilgili. Aktif emeklilik, şu anki hükümetin CDU, CSU ve SPD en önemli reform projelerinden biri. 1 Ocak 2026'da yürürlüğe girmesi planlanıyor ve Haziran 2025 itibarıyla siyasi olarak kabul edilmiş durumda. Bu yeni sistemle yasal emeklilik yaşına gelmiş ama gönüllü olarak çalışmaya devam eden emekliler ayda 2000 euroya kadar ekstra gelir elde edebilecek. Üstelik bu gelir vergiye ya da sosyal güvenlik kesintisine tabi olmayacak. Normal emekli maaşları da kesintisiz ödenecek. Ayrıca emekli kişi daha önce çalıştığı iş yerine geri dönebilecek. Eskiden bu mümkün değildi. Yani devlet artık yaşlıları deneyimlerinden yeniden faydalanmak için aktif tutmak istiyor. Ancak dikkat! Bu avantajlardan yararlanabilmek için yoksulluk yardımı alanlar ya da dul maaşı alanlar bu sistemin dışında bırakılmış. Yani herkes için değil. Gelelim işin adaletsizlik boyutuna. Bu yeni sistemden en çok yararlanacak olanlar, yüksek eğitimli, masa başı işlerde çalışmış, fiziksel olarak çok yıpranmamış kişiler olacak. Örneğin doktorlar, avukatlar, akademisyenler. Ama bir ömür boyu inşaatta, hemşirelikte, fabrikada çalışanlar bu kadar uzun süre çalışmaya devam edemeyecek durumda. Onlar ya zaten erken emekli oluyorlar ya da sağlık durumları el vermiyor. Bu da sistemin sadece belli bir kesime hitap ettiğini gösteriyor. Ve ya ayda 2000 euro değil de 2500 euro kazanırsanız ne olacak? İşte o zaman sınırı aşmış oluyorsunuz. İlk 2000 euro vergiden muaf, ancak kalan 500 euro vergiye tabi hale geliyor. Bu durumda yıllık beyanname verme zorunluluğunuz doğuyor ve vergi sistemi karmaşıklaşıyor. Üstelik bu fazladan kazançtan sağlık ve bakım sigortası kesintileri de yapılabilir. Yani sınırı geçtiğinizde hesaplamalar da başlıyor. Uzmanlar uyarıyor, bu sistem anayasal eşitlik ilkesine aykırı olabilir. Çünkü sadece belirli bir grup emekli avantajlı konuma geliyor. Ayrıca bu reform yaşlılıkta yoksulluğu çözmüyor. Zaten düşük maaş alan ya da devlet yardımıyla geçinen yaşlılara hiçbir fayda sağlamıyor.
Tam tersine eşitsizliği daha da derinleştiriyor. Bazı kesimler bu sistemi mezara kadar çalış anlayışının yeni versiyonu olarak görüyor. Emeklilik bir hakken bu sistemle çalışmaya devam etmeyen adeta cezalandırılmış oluyor. Ekonomik açıdan da tartışmalı, devletin amacı iş gücü açığını kapatmak ve vergi gelirlerini artırmak olabilir. Ama birçok yaşlı insan paradan ziyade sosyal bağlar için çalışmaya devam ediyor. Gerçek etkisi kağıt üzerindeki hesaplardan farklı olabilir. Üstelik vergi sistemine yeni bir istisna daha eklemek, bürokrasiyi azaltmak yerine daha da karmaşık hale getirebilir. Sonuç olarak arkadaşlar, aktif emeklilik sistemi kulağa cazip gelse de herkes için geçerli değil. Sağlıklı, güçlü ve hala çalışabilecek durumda olan emekliler için iyi bir fırsat olabilir. Ama çoğu kişi bu avantajlardan mahrum kalacak. Bu yüzden dikkatli olmak, haklarımızı bilmek ve gelecek planlarımızı şimdiden buna göre şekillendirmek gerekiyor. Emeklilik artık sadece bir dinlenme dönemi değil, aynı zamanda yeni bir mücadele alanı haline geliyor ve bu mücadelede bilgi sahibi olan avantajı eline alır.